Akıllı kızım benim. Teknolojiyle, bilimle ilgilenmem beni çok mutlu ediyor.
Teşekkür ederim babacığım. Pembe gezegende teknolojiye ve bilime çok önem veriyorlar. Sürekli yeni icatlar yapıyorlar.
Oo, çok önemli bir konu bu. Bizim gezegenimiz için de öyle.
Haklısın baba. Biz de sürekli araştırıp yeni cihazlar icat ediyoruz. Ama ben farklı bir şey yapmak istiyorum. Değişik bir şey. Pembe gezegendeki teknolojiler gibi.
Abla!
Efendim Mutlu.
Abla, hadi dışarı çık da oynayalım.
Şimdi gelemem Mutlu. Çok önemli işlerim var.
Neymiş o işler?
Yeni bir icat yapıyorum. Bir buzmatik. İstediğim yeri buza çevirecek.
Harika!
Mutlu! Oh, Yumak. Aferin sana.
Ben göreve hazırım.
Görev mi?
Sana yeni icadın için yardımcı olacağım abla. Deney tüpleri, cihazlar, vidalar, bunlar tam bana göre.
Madem öyle hadi gel sen de.
Mini, şuraya bak. Dünyaya iki şapalat gelmiş.
Neredeler peki?
Tam olarak Neşelerin bahçesinde.
Neşe'ye haber vermeliyiz.
Yumak, dur şimdi. Çok önemli bir iş yapıyoruz.
Bence dışarı çıkmak istiyor abla. Hah, bu defa olacak abla.
Umarım öyle olur Mutlu.
<laughs> Çok komik görünüyorsun abla.
<laughs> Sen de. <laughs>
<laughs>